Bir süre antrenman yapmamış olursun. Sonra fark edersin ki yağlanmışsın, biraz kilo almışsın ve bu senin moralini bozmaya başladı. Sonra bir şekilde spor yapmaya karar verdin tekrardan. Beslenmene dikkat ediyorsun, uykuna dikkat ediyorsun. 3 gün, 5 gün geçmiştir ve vücudunda hala bir değişiklik yoktur. Her gün aynanın karşısına geçersin, daha yeni başlamış olmana rağmen ve hemen bir değişim beklersin. Ama sonucu göremeyince de direkt moral bozukluğuyla kendini tekrardan bu düzenden uzaklaştırırsın. Özellikle ben bunu kendimde çok gözlemliyorum. Hatta geçtiğimiz 5 hafta içerisinde çok net gözlemledim bunu. 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta belki hiç sonuç görmem. Ama bir gün baktığında, sabah kalktığında veya antrenmandan sonra aynaya baktığında sanki her şey böyle bir anda olmuş gibi vücudumda bir değişim görürüm. Ve bu uzun yıllardır bu şekildedir. Sanki değişim geç ama bir anda gelmiş gibi olur. Ki bu çoğu kişide de aynı şekildedir. İnsanın modu tekrardan yükselir, antrenmanına ve beslenmesine tekrardan daha sıkı sarılmaya başlar. Sonra bir gün bir şey olur, bir etkinlik olur, antrenmanın aksar. O gün antrenman yapamadığın için beslenmeni de aksatırsın. Sonra ertesi gün ulan zaten dün de yapmadım, tekrardan aksatırsın. Ve bu bu şekilde devam eder gider. Bu bırakışın ilk etabında aynaya bakarsın yine ve gelişmiş vücudunun bozulmadığını görürsün. Hatta belki daha iyi hale geldiğini görürsün. Ama sonrasında gelişimi nasıl bir anda gözlemlediysen çöküşün de birkaç hafta sonra bir anda gözüne çarpmaya başlar. Ve bu da senin tekrardan modunun düşmesine neden olur. Sürekli gelişim ve çöküşünü ayna karşısında görmek ve bunu takip etmek seni psikolojik olarak da çok fazla yoracak. Forma girme işi sabır işidir. Bundan dolayı hedeflerimizi mantıklı bir noktaya, gerçekçi bir uzaklığa koymalıyız ve istikrarlı bir şekilde devam etmeliyiz. Acele etmeden yavaş yavaş gitmeliyiz. Bunu sadece forma konusunda düşünmeyin. Hayattaki diğer amaçlarımız için de, hedeflerimiz için de bu şekilde hareket edebiliriz.